Chocolate me han pedido.
Bugün çok güzel bir yerdeydik.
Chocolate voy a dar.
Aşkın ve tutkunun ham maddesi olan çikolata fabrikasındaydık.
Chocolate al mediodía, chocolate al cenar. Al olé tomaremos chocolate.
Bugün günlerden çikolata. İçeri girer girmez o kakaonun eşsiz kokusunu alıyorsunuz.
Que le embiste, le embiste, embiste, que le embiste toro bravo, y la tirana quedará toda su alma. Báilale bien esa dama, su gloria será mañana y a su lugar caballero. Salta, guacho.
Fabrikanın özelliklerinden bir tanesi kakaoyun başından sonuna kadar işleyip çikolata elde etmeleri.
Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so good inside. Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so fine, oh yeah. Oui, j'aime le chocolat, c'est délicieux et c'est si bon. Moi, j'aime le chocolat, c'est mon amour toujours. There's nothing quite like this and nothing tastes as good as you. You are so sweet and you just take my breath away. You give me this sensation, I can feel it through and through.
Bence gurur verici ülkemizde böyle fabrikaların olması.
È la mia tentazione, sai, la cioccolata è una passione, dai. Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so good inside. Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so fine, oh yeah. Oui, j'aime le chocolat, c'est délicieux et c'est si bon. Moi, j'aime le chocolat, c'est mon amour toujours. Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so good inside. Ooh, I like chocolate 'cause it makes me feel so fine, oh yeah.
O şelaleleri gördüğünüzde gözünüzde yapacağınız tatlılar canlanıyor. Hep birlikte takım olarak tatlı yapmayı bekledik.